Hakikaten söylediklerini yerine getiren çalışkan, düzgün bir insan olduğunu bildiğim için, başkanlıktan önce de tanıdığım için, ama başkanım bu aralar dikkat edin gözünüzü seveyim. Vallahi bak ha. Bu arada tabii ki Rıza Başkan'a da bir selam göndermenizi istiyorum. Alkışlarınızla Rıza Başkan'a da bir selam göndermenizi istiyorum.
Evet, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bu kıymetli geceyi gerçekleştiren, emek veren, günlerdir uğraşan kıymetli dernek başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine, kadınlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Aramızda çok kıymetli dostlarımız var. İl başkan yardımcılarımız, ilçe başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin çok sayıda derneğimizin dernek başkanları, yöneticileri var. TOKDEF'in kıymetli başkanı aramızda, birçok hemşerimiz, Tokatların dostları, Karakayalılar var. Böyle bir gecede bizi sizlerle buluşturan kıymetli başkanımıza ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii önemli bir süreçten geçiyoruz. Dayanışma çok kıymetli bir şey. Dayanışmayı hiç eksik bırakmayın. İstanbul gibi büyük bir kentte kültürünüzü, geleneğinizi, inancınızı özgürce yaşayabilmeniz için, bir arada olabilmeniz için, ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda, siyasal anlamda dayanışmadan bir an geri durmayın. Hep yan yana durun, hep yan yana duralım. İçinde bulunduğumuz süreç hepimizi üzüyor ama hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Bir saniye bile tedirgin olmayın. Biz kuruluştan, kurtuluştan bugüne kadar mücadele vere vere bugünlere geldik. Bunun bedellerini ödeyerek bugüne geldik. Hiç tedirgin olacak bir şey değil. Bu mücadele için yüzlerce insanımız, binlerce insanımız hayatını kaybetti. Ömrünü cezaevlerinde çürüttü. Bu ülkede demokrasi olsun, adalet olsun, hukuk yerine gelsin, kimse ezilmesin, kimse ötekileştirilmesin diye insanlarımız bedellerini ödedi. Bugün geldiğimiz noktada da hem partimize hem partimizin seçilmiş belediye başkanlarına yargı eliyle had bildirilmeye kalkıyor. Hiçbir şekilde hiçbir Cumhuriyet Halk Partili, hiçbir Cumhuriyet Halk Partili üye bu mücadeleden asla geri adım atmadan yoluna devam edecek. Her gün televizyonlarda bizimle ilgili itibar suikastleri yapıyorlar. Bugün şöyle yapacaklar, bugün böyle yapacaklar. Hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar, hiçbir şey yapamayacaklar. Biz Biz öyle onlar kötü oldukları için, onlar az çalıştıkları için, onlar başarısız oldukları için seçim kazanmadık. Onların bütün gücünü karşımıza aldık, seçim kazandık. Kapı kapı gezdik, sokak sokak dolaştık. Sancaktepe'de, Çekmeköy'de, Tuzla'da, Beykoz'da, Şile'de, Beyoğlu'nda hepsinde gece gündüz mücadele edip İstanbul'daki belediye sayımızı 26'ya çıkardık. Büyükşehir Belediye Başkanımız 24 saat bu kente hizmet ediyor. Metrolar yaptığı için, kreşler yaptığı için, kent lokantaları yaptığı için, yüz binlerce anneye anne kart verdiği için, on binlerce çocuğa kreş eğitimi verdiği için, yüz binlerce insana sosyal yardımda bulunduğu için bizim üzerimizden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza uzanmaya çalışıyorlar. Hiçbir şey yapamayacaklar. Biz yan yana duracağız. Emek vereceğiz, mücadele edeceğiz. Geçmişten bugüne kadar gelmiş olan emeğimize sahip çıkıyoruz. Sokak sokak dolaşıyoruz. Her bir anımızı sokakta insanlarımızın derdiyle dertlenerek geçiriyoruz. Hiçbir yurttaşımızın da bu konulara bakmadan, bu konularla ilgilenmeden önümüze bakmamız lazım arkadaşlar. O sandık önümüze gelene kadar bu mücadele sürecek. Bir bedel ödenecekse hepimiz o bedeli ödemeye hazırız. Biz Sancaktepe'de, Sancaktepe halkına ne vaat ettiysek bir bir onları yapıyoruz. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Bir gün siyasetle ilgilenmedik. Bir gün seçim sonucuyla ilgilenmedik. 500 bin insana karşı sorumluluğumuz var dedik ve ilk 100 günde 15, ilk 100 günde 20 proje, 9. ayda 15 yeni projenin temelini attık. Şu an Sancaktepe'de devam eden 31 tane projemiz var. 8 tane kreş yapıyoruz, 3 tane mahalle evi yapıyoruz, 3 tane aile sağlığı merkezi yapıyoruz, 9 tane park yapıyoruz. Biz gece gündüz çalıştığımız için 2027'de, 2028'de Cumhurbaşkanlığını kazanacağımız için, 2029'da İstanbul'un en az 35 ilçesini kazanacağımız için bizim önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Bu kadar net söylüyorum. Umudunuzu kaybetmeyin. Mutlaka başaracağız ve bunun sonunda kazanan mutlaka halkımız olacaktır. Bu geceye tekrar emek veren bütün dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dostumuzun da söylediği gibi 3 tane daha ayrı gece var benim gitmem gereken. Sizlerin yanında ancak bu kadar kalabiliyorum. Sizlerle yan yana olmak, kalıp eğlenmek çok kıymetli. Sizler bizim dostumuzsunuz. Bizi en iyi anlayacak olanlar sizlersiniz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.
Bozulmuş düşmanlar yer yeri kaçar. Yaşa Mustafa Kemal.